Neden birçok zeki insanın hayatta mücadele edip durduğunu hiç merak ettin mi? Ya da neden bazen sahip olduğumuz her şeyi verdiğimiz halde onu gerçekleştiremeyiz? Birkaç yıl bunu anlamaya çalıştıktan sonra sonunda her şeyi bir araya getirebildim. Bu konuya olan ilgim yaklaşık altmış yıl önce bir yaşam dönüşümü yaşadıktan sonra başladı. O noktaya kadar tıpkı tanıdığım herkes gibi piyasada ilerliyordum. Başarılı bir iş adamının ısrarı üzerine her gün okumaya başladım. Ve birkaç yıl sonra daha sağlıklı bir bünyem vardı ve dünya çapında faaliyet gösteren bir şirkete sahiptim. Ayrıca yılda bir milyon dolar kazanıyordum. Şimdi bu tür dramatik değişiklikler tesadüfen gerçekleşmez. Ancak hayatımda bu kadar büyük bir fark oluşturmak için ne yaptığımı açıklayamadım bir türlü. Fakat dokuz yıllık bir çalışmadan sonra nihayet aradığımı buldum. Dünyayı olduğu gibi gördüğümüzü sanıyorduk. Ama aslında bizim yaptığımız bir şey değildi. Dünyayı onu görmeye programlandığımız gibi görüyorduk. Önce genetik olarak programlandık. Bu yüzden akrabalarımıza benziyoruz. Ve sonra doğduktan sonra çevresel olarak programlandık. Bulunduğumuz ortamın dilini konuşmayı öğreniyoruz. O ortamdaki yiyecekleri seviyoruz. Ve doğduğumuz çevredeki insanlarla aynı sosyoekonomik seviyede kalıyoruz. Birkaç kişi bu kuralın bir istisnası olabilir. Ama ne yazık ki çoğu insan böyledir. İyi haber şu ki otuz, kırk, elli veya altmış yıldır belirli bir şekilde yaşıyor olsak bile zihniyetimizi güncellemek ve programlamamızı olmak, yapmak ve başarmak üzere değiştirmek için adımlar atabiliriz. Cidden istediğimiz herhangi bir şey. İşte paradigmanı değiştirmene ve hayatını iyileştirmene yardımcı olmak için bugün geliştirmeye ve güçlendirmeye başlayabileceğin üç alışkanlık. Birinci alışkanlık, istediklerinin zihinsel bir imajını oluştur.
Hayatta mücadele eden ve bir şeyler gerçekleştiremeyen insanlar hakkında söylediklerimi hatırlıyor musun? Bu olduğunda koşullarımızın veya ortamımızın hayatlarımızı belirlemesine izin veriyoruz. Bunun olmasını önlemek için gerçekten istediğin bir şeyi düşünmeli ve net bir zihinsel resim geliştirmelisin. Ardından bu görüntüyü olabildiğince uzun ve sık sık aklında tut. Resmini ne kadar net ve kesin hale getirirsen, ona ve tüm hoş detaylarına ne kadar çok odaklanırsan, arzun o kadar güçlü olacaktır. Ve arzun ne kadar güçlüyse, zihnini istediğin şeyin resmine sabitlemek o kadar kolay olacaktır. Bu imajı zihninde tuttuğunda her gün seni ve ihtiyaç duyduğun kaynakları ve insanları arzuna yaklaştıran şeyler yapar ve enerjiyi serbest bırakırsın. İkinci alışkanlık, öncelik ver ve devam et. Birinci alışkanlık, istediğin sonuçları görselleştirmek ve her gün nasıl düşündüğünü ve hissettiğini değiştirmeye başlamak için zihinsel gücünü kullanmayı öğretir. Günlük aktivitelerine öncelik vermek ise zihnindeki imajı gerçeğine dönüştürmene yardımcı olur. Gördüğün gibi çoğu insan her gün her türlü anlamsız görevi tamamlar. Böylece uzun yapılacaklar listesinin üstünü çizebilirler. Bununla birlikte hayatlarında gerçekten bir şeyler gerçekleştiren insanlar en derin arzularına yaklaşmak için o gün başarmaları gereken en önemli şeylerin bir listesini oluştururlar. Her gün seni hedefine yaklaştıran en az bir şey yaptığından emin ol. Her akşam veya tercih edersen sabah, ertesi gün yapabileceğin en önemli hedefe ulaşma faaliyetlerinin bir listesini yap ve ardından en kritik görevden başlayarak bunlara göre hareket et. Disiplin, kendini hoş olmayan şeyler yapmaya zorlamak değildir. Bunun yerine kendi en derin değerlerin doğrultusunda hareket etmeye istekli olmakla ilgilidir. İstediğin hayatı inşa etmek için hayallerini durmaksızın takip etmelisin. Sen ve hayallerin arasında duran her şeyi bir kenara bırakarak zorlukların üstesinden gelmeli ve istikrar göstermelisin. Sebat, herhangi bir hayaline ulaşmada önemli bir faktördür. Öyleyse çıkmazlar arasında gezinmenin yollarını bulmayı veya kendi eksenin etrafında dönmeyi alışkanlık haline getir. Yapmak istediğin şeyi bitir.
Üçüncü alışkanlık, hayat boyu öğrenmeye bağlılık. Tutarlı büyüme, zihnini güncellemenin ve hayatını iyileştirmenin anahtarıdır. Bu nedenle her günün bir bölümünü zihinsel, duygusal, ruhsal ve fiziksel sağlığını iyileştiren etkinlik.
Ayırmak önemlidir. Ve her gün mutlaka kitap oku. Gerçek başarıyı deneyimlemenin yolu budur. Çünkü keşfedilmemiş potansiyelini geliştirmene yardımcı olur. İşte bunlar güçlü ve yaşamı değiştiren alışkanlıklardır. Ve hiçbiri zor değil. Bu alışkanlıklardan herhangi birini hemen geliştirmeye veya güçlendirmeye başlayabilirsin. Ancak azar azar başla ve her seferinde artırarak ilerle. Zamanla yeni alışkanlıklarından sinerjik bir etki yaşayacaksın. Toplam ayrı parçalardan daha büyük olduğunda sinerji oluşur. Sadece hedefine yaklaşmak Kalmayacak, aynı zamanda daha mutlu, daha müreffeh ve daha üretken olacaksın.